Herkese merhabalar Çubuklu Analiz takipçileri. Ben Denizhan. Bu videoda sizlere Fenerbahçe'nin transfer gündeminde olduğu iddia edilen Arsenal'ın 32 yaşındaki Yunan stoperi Sokratis Papastathopoulos'u anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Sokrates'in kariyer geçmişinden bir bahsetmek lazım. Sokratis ülkesi Yunanistan'ın en büyük kulüplerinden AEK Atina'da futbola başladı. AEK Atina altyapısında futbola başladı. Ve burada yine ülkesinin takımı olan Nikola'ya kiralık olarak maç tecrübesi ve maç ritmi kazanması adına kiralandı. Daha sonra dönüşünde AEK'te forma şansı bulmaya başladı. Yavaş yavaş da olsa. Daha sonra yurt dışı tecrübesi, yurt dışı serüveni 2008 yazında Genoa transferiyle başlamış oldu. Genoa transfer olduktan sonra burada gösterdiği başarılı performansla yine İtalya'nın bu sefer en büyük kulüplerinden olan Milan'a 2010 yazında 4,5 milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. Milan transferinden sonra sırasıyla Genoa, tekrar Genoa geldi, İtalya'ya geldiği takım tekrar Genoa ve daha sonra Almanya serüveni başladı. Almanya'da Werder Bremen ve Borussia Dortmund formalarını terlettikten sonra şu an hali hazırda da oynadığı İngiltere'nin yine en büyük kulüplerinden, yine elit seviye kulüplerinden Arsenal'a transfer oldu. Arsenal'da evet, hali hazırda oynadığı kulüp Arsenal diyorum ama 2018 yazında transfer oldu. Arsenal'da ilk iki sene çok başarılı performans gösterdi açıkçası. Yani tartışılıyordu yine performans ama takımın genel hüviyeti anlamında tartışılan performans vardı. O da Sokratis de onlardan nasibini aldı. Fakat bu sezon itibariyle Arsenal'ın hem geçen sezon gelen yeni teknik direktörü İspanyol genç adam Mikel Arteta'nın gelişiyle birlikte bu sezon başında hem Mesut Özil hem de Sokratis düşünülmedi kadroda ve Premier Lig kadrosuna kaydedilmedi. Bu iki oyuncu Arsenal'da süre alamıyor haliyle bu sezonla birlikte. Sadece U23 veya rezerv takımı, İngiltere'nin rezerv takımı, Arsenal'ın rezerv takımında forma giydi. Bu da bir maçta Everton mücadelesinde. Onun dışında Premier Lig'de forma şansı bulamıyor, kaydedilmedi. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde olduğu iddia ediliyor. Öncelikle Sokrates'i ben saha içindeki oyuncu karakteri, oyuncu profilinden bahsetmeye çalışayım. Bir kere Sokratis zaten önceki kariyerlerinde de bize gösterdiği, kariyerine şöyle bir baktığımızda önceki oynadığı takımlarda da elit seviye ve elit seviyenin 1.6 diyebileceğimiz baş aşağı takımlarda şans buldu.
Elit seviyede de şans bulduğunda gerçekten o performansı gösterdi. Beklenilen performansı gösterdi. Özellikle Milan ilk senesinde Milan'da bireysel performansı olarak zaten çok iyiydi. Zaten baktığımızda da aslında maç tecrübesi, maç ritmi, maç devamlılığı bakımından ve sakatlık problemi gibi sorunlu olmaması bakımından bu avantaj oyuncunun. Profili itibariyle de Sokratis çok net bir kesici stoper dediğimiz oyuncu profili. Yani nedir bu kesici stoper? Daha çok ikili mücadelelerde var olmaya çalışan, markaj takibi ve markajlama özelliği, markajlama yetisi bambaşka bir yetenek, bambaşka bir özellik. Bu Sokratis'te olan bir futbolcu. Oyuncunun zaten hani en büyük, hani oyuncu kategorik olarak ayırdığımızda en büyük artıları hem oyuncunun savunma, stoperliğin getirisi olan şeyler, stoperliğin getirisi olan özellikler, ölçümler hem de oyuncunun fiziki ölçümleri bakımından artıları var. Yani şu sorulabilir, oyuncu bu sezon hiç oynamadı. 2019'da birlikte hiç oynamadı. Yani bir sorun olur mu? Fiziki durumunda düşüş olur mu? Ya mutlaka var tabii ki. Yani en azından maç ritmi kaçırmış oluyor. Maç kondisyonu, hani genel kondisyon kaybedildiyse, genel kondisyon oyuncuya yüklenmediyse sezon başında, sezonun geri kalanında da hani maç kondisyonunu ne kadar çok tutturursan tuttur bir şekilde sakatlığa dönüşebilir. Evet. Ama o bilinmez ama şu bir gerçek ki maç kondisyonu yok oyuncunun. Bu oynadıkça kazanılacak bir şey. Ama oyuncunun tamamen stoperliğin getirisi şeyler kalite anlamında iyi seviyede bir oyuncu. Stoper dediğim gibi profili çok net ikili mücadelelerden kaçınmayan, daha çok savunmacı ve fiziki parametreleri çok üstte olan bir oyuncu. Top kazanma yetisi ve markaj yetisi çok iyi. Hala çok iyi. Yani bunları kaybedilmiyor bir şey. Bu hani oyuncunun kodlamasında olan bir şey. Fabrika ayarı bir şey. İkili mücadelelerde özellikle rakibini sırtı dönük aldığında gerçekten o mücadeleyi sonuna kadar gösteren, top kazanma özelliğini ön plana çıkartabilen bir oyuncu. Bunun dışında aslında bunun dışında değil, bunun getirisi olan birkaç özellik daha var ki bu da aslında pozisyonlardaki biraz böyle hani gözü karalığı diyebileceğimiz her pozisyona girmesi, biraz bu hani Braveheart profilinde, yani oyuncu karakteri bakımından cesur bir futbolcu Sokratis. Bunun yanı sıra bir kere maç konsantrasyonunu artı olarak yazabileceğim. Artılardan bahsediyorum. Daha sonra tekrar eksilere döneceğim. En sonunda oyuncunun eksi yönlerinden bahsedeceğim. Maç konsantrasyonu, maçtan kopmama durumu Sokratis'te iyi seviyede.
Yani markaj takibi dedim profilinden ve oyuncunun özelliklerinden bahsederken en başta. Bu hani markaj takibi biraz şey, yani markajlarsın bu oyuncu, bir stoper oyuncu markajlıyordur. Ama markaj takibini bırakması oyuncunun eksisine yazılır. Yani bir anda oyuncuyu kaybeder. Biraz konsantrasyonu, maç konsantrasyonuyla da ilintili bir durum. Sokratis'te maç konsantrasyonu ve markaj takibi iyi seviyede. Hani bir seviye belirlemek gerekiyorsa iyi, orta ve kötü olarak iyi seviyede diyebilirim Sokratis için. Keza pozisyonlardaki cesaretliliği de iyi durumda. Bütün pozisyonlara girmesi kısacası. Ve bir de bir özelliği var. Bu hani her stoperde olan bir şey değil. Bu biraz oyuncu karakteriyle alakalı, profilinden ziyade hani savunma lideri diyebileceğimiz bir oyuncu Sokratis. Yani stoper tandemini, yani stoperdeki arkadaşı, partnerini ve defans hattını tamamıyla ve hatta kaleci de olmak üzere biraz yönlendiren, biraz direktifler verebilen bir oyuncu diyebileceğimiz bir profil. Bunun dışında biraz böyle oyuncunun hani topla beceri kısmında çok böyle aman aman anlatabileceğimiz artılar yok. Ama oyuncunun oyun aklı tarafında gerçekten çok artılar var ve fiziki tarafında artılar var ama fiziki tarafını bu sezon özelinde tabii hani maç kondisyonu, maç ritminde kaybetmesi haliyle o yüzden sona bırakacağım ama oyun aklı tarafında gerçekten çok artıları var. Bir kere pozisyon alma bilinci oyuncuda oluşmuş bir durum. Yani nerede durması gerektiğini, rakip top ve kendi takımı arkadaş arasındaki o mesafeyi, fundamental'ı çok iyi ayarlıyor Sokratis. Bu oyuncunun tamamen dediğim gibi fabrika ayarı bir şey. O yüzden oyun aklı kısmında bu 3-4 tane, özellikle 5 tane parametre, 5 tane ölçüm çok iyi durumda. Gelelim fiziki ölçümlerine. Bir kere fiziki durumu itibariyle en son oynadığını biz referans alabiliriz. Ama genel hani kariyerin öncesinde de kariyerin devamında da geri kalanında da hani nasıl bir oyuncu fiziki anlamda, bir kere Sokratis yani güçlü, evet, fizik yani vücut tipi olarak ince uzun diyebileceğimiz vücut tipinde ama fizik güç olarak da bunun çok dezavantajını gören bir futbolcu değil açıkçası. Hani fizik güçteki, hani fiziki güçte ikili mücadelelerde bunu sezebiliriz veya geniş alanda sezebiliriz. Ama bunun yanı sıra da oyuncunun yine oyun aklı kısmındaki hani rakibe ve pozisyona ve topa agresiflik dediğimiz ölçümle fiziki gücü aslında birleştirmek lazım. Hani fiziki güç artı pozisyonu ve Topa agresiflik diyebiliriz. Bu Sokratis'te hani orta seviyede diyebileceğimiz çok fazla böyle bazen yani hani pozisyona ve topa agresiflik şeklinde kalıyor oyuncu Sokratis. Ama bazen de çok böyle hani maçın tansiyonuna göre değişmekle birlikte o hani pozisyona ve topa agresiflikten çıkıyor. Daha çok böyle hakemle, rakiple uğraşmaya, didişmeye varıyor. Bunda biraz hani bu kısmını eksi yazabiliyoruz oyuncunun. Biraz maç tansiyonuyla alakalı bir şey tabii ama maç tansiyonu yüksek olan, fiziki gelgitleri çok olan maçlarda biraz böyle agresiflik dediğimiz şey pozisyona ve topadan çıkıyor. Daha çok rakip ve hakemle çok fazla konuşmaya, didişmeye geliyor oyuncuda. Fiziki parametrelerine dönersek yani hızlı bir stoper, hani çok bizde konuşulan bir şey, hızlı bir stoper mi değil mi, geniş alanda nasıl bir oyuncu? Yani günün sonunda aslında hani hızlı bir stoperi evet geniş alanda şöyle değerlendiririz. Topsuz da kısa mesafede ne kadar, topsuz oyunda ne kadar sprint gücü ne kadar? Sokratis'te bu çok fazla değil. Yani hani çok da böyle hani Kaan'ı dediğimiz ağır bir oyuncu da değil. Ama hani o kısa mesafede topsuz oyunda hızlanma durumu, rakibe yetişme durumu çok fazla oyuncuda artı olarak gözlemliyoruz. Kötü mü değil ama orta seviyede diyebiliriz. Yani bir maç içinde hani Fenerbahçe özelinde konuştuğumuzda farazi konuşmak gerekirse rakibi hani 3. bölgeye yığmak adına orada kümelenildiğinde hani arkada bırakılan geniş alanda topsuz koşuları, o kısa mesafede bir anda hızlanma durumu ve hani tackle dediğimiz ki aslında Türkçesi çok da motomot bir Türkçesi yok ama kayarak müdahale kısmında çok fazla böyle artı yazamıyoruz Sokratis'e ama dediğim gibi çok da böyle ağır bir futbolcu değil. Yani asla değil, ağır diyemeyiz. Bunun dışında fiziki ölçümlerde dediğim gibi fiziki gücü yerinde bir oyuncu. Bir eksisi var. Eksisinden fiziki ölçümleri bakımından bir eksisini şunu söyleyebiliriz. 90 dakika boyunca fizik kondisyon bakımından ne kadar ayakta kaldı. Yani son dönemlerinde Arsenal'da oynadığı son dönemlerinde çok fazla böyle bu konuda hani fiziki o dayanıklılık ölçümü konusunda çok fazla hani 90 dakikaya yayamıyordu bunu. Şimdi bir de maç kondisyonunu kaybetmesi ve maç onun ritmini kaybetmesi bakımından da düşünürsek bu da ona etken olacaktır. Yani biraz etkileyecektir daha doğrusu o dayanıklılık parametresini. Ki Arsenal'da son dönemlerinde bile çok fazla böyle 90 dakikayı yayamıyordu bunu. Maç sonlarında biraz özellikle yine geniş alanda tıkanıyordu oyuncu açıkçası. Ama onun dışında fiziki gücü yerinde, ikili mücadelelerde çok net ayakta kalabilen, top kazanma yetisi çok iyi olabilen, markajlama ve markaj takibi çok iyi olabilen, çok iyi bir futbolcu. Yani genel itibariyle oyuncu özetlemek gerekirse Sokratis biraz böyle hani kesici stoper profilinde, ikili mücadelelerde yerinde ama hani Fenerbahçe'nin nasıl söylemek gerekir? Hani Fenerbahçe'nin istediği, Fenerbahçe'nin aradığı bir stoper mi? Ya bazı takımlarda böyledir. Hani bir şeyler oturmuştur ve gerçekten tıkırında işliyordur ama bir yerde bir eksiklik vardır, bir noksanlık vardır. O noksan tarafı bulmak için transfer bunun için yapılır esasında. Sokratis için konuşmak gerekirse yani Fenerbahçe'nin şu durumunda hani geldi ve stoper tandemini, defans hattını toparladı mı? Yani bence benim fikrim böyle kapatayım videoyu. Benim fikrim çok fazla böyle hani ya bir karakter koyacaktır, bir seviye atlatacaktır. Bu kesin ama tamamıyla defans hattını, tamamıyla bu gol yeme sorununu çözebilecek bir oyuncu değil. Zaten böyle bir oyuncu çok aşırı elit seviye bir oyuncu gerekir. Ama hani benim fikrim çok fazla böyle çok takımın o hüviyetini, takımın karakterini değiştirecek bir oyuncu değil. Ama gelirse tabii etkileyebilecek bir futbolcu. Burada soru işaretleri olan tabii bu sezonla birlikte maç kondisyonunu ve hani bahsettiğim hani genel kondisyon, sezon başında yüklenen o kondisyon yükleme durumunun soru işareti. Bu çünkü sürekli devamlılık, yani süre geçmesi lazım, maç oynamak lazım. Ama dediğim gibi sezon başındaki kondisyonu kaçırdıysa, yükleme olmadıysa oyuncuya o çok büyük bir sorun. Yani onu oynadıkça da biraz zor kazanırsın ve sakatlığa doğru biraz hani ortamı sakatlığa doğru yol açar gibi bir şey söyleyebilirim. Genel itibariyle Sokratis böyle bir futbolcu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.